Şimdi gelelim bir hayat kurtarıcı ürüne daha. Bu hayat kurtarıcı ürünümüz taşınabilir pompa. Lastik şişirme pompası. Gördüğünüz gibi çok küçük, basit, kullanışlı bir alet. Dakikalar içerisinde inik lastiğinizi bununla çok rahat bir şekilde şişirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi set içeriğinde şarj kablosu, değişik başlıkları vesaireleri var. Şimdi sizler için arabanın bir tanesinin lastiğini indirdik. <laughs> Tekrardan şişirmesini gördüğünüz gibi geldiniz, baktınız yüksek ihtimalle bir vida girmiş lastiği ve bu inmiş. Bununla en azından sizi gideceğiniz yere kadar götürebilecek, en yakın lastikçiye gidebilecek şekilde şişirmesini sağlamaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi basit bir montajı var. Bu şekilde bağlıyorsunuz, cihazı açıyorsunuz. Görüyor musun? Dijital göstergesi var. Sonrasında gayet basit bir şekilde normal lastik şişirir gibi bağladık. Buradan ayarlarımızı yapacağız ve start'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada yedi buçuk barla çalışmaya başladı. Biz bunu otuz dört bara kadar çıkmasını bekliyoruz. Bu artık yavaş yavaş kendini şişirecek. Şimdi gördüğünüz üzere zaten otomatik bir şekilde durdu. Lastiğimizi çok güzel bir şekilde şişirdi cihazımız. üç dakikalık gibi bir sürede in, tamamen inmiş bir lastiği gördüğünüz gibi bu hale getirebiliyor. Bu halde de zaten istediğiniz yere gidebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.